Tarihini sevdirecek, öğretecek. Zorunlu din dersleri gibi bir çılgınlığı bu ülkeden artık alıp götürecek. Bu yetmiyor. Şimdi de ÇEDES adı altında pilot bölgeler seçildi. Yine insanlarımıza zorunlu olarak okullara imamlar tayin ediliyor. Yavaş yavaş şeriatın ayak sesleri geliyor. Biz bu konuda duyarlılığımızı sonuna kadar sürdüreceğiz. Eğitim dünyasındaki ilerici arkadaşlarımızla, öğrenci velileriyle omuz omuza vereceğiz. ÇEDES projesine de karşı duracağız. Değerli arkadaşlarım, ÇEDES projesi tamamen yıkıma doğru gidiyoruz. Tamamen şeriata doğru gidiyoruz. Bu ülkedeki İmam Hatip okullarını sayın, Kur'an kurslarını sayın, ilahiyat fakültelerini sayın, Diyanet İşleri gibi devasa bir yapıyı sayın. 5-6 bakanlığa eş değerde bütçesi olan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hangi işe yaradığını burada aramızda bulunan Sünni kardeşlerime de soruyorum, kendimize de soruyorum.